Herkese selamlar. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Söz verdiğim gibi evin dışına çıkıyoruz ve size Little Rock'ta, Amerika'da evin dışarısında bölümler çekmeye, haftalık olarak sizlere sunmaya devam edeceğim. Bugün benim için heyecanlı bir gün. Neredeyiz? Bak, tam Little Rock hayvanat bahçesinin karşısındayız. Hani Little Rock'a kimse gelmez de ne olur ne olmaz. Hani bir gün gelirsiniz diye oranın da tam tarifini vereyim. Yanında akan bir dere var. Çok ileride şu, şurada balık tutulan bir yer var. Bugün bölüme buradan başlamak istedim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çok heyecanlı olduğum bölümlerden bir tanesi. Size Amerikan kültürleri ve restoranlarını göstermek istiyorum. Bugün ilk durağım ise, bugün sadece büyük ihtimalle bir durak çekeceğiz. Ben öyle Tuna Tavus gibi yirmi beş tane lokasyon gezemem. Bugün size Little Rock'ta en çok sevdiğim kahvaltı mekanlarından birini göstereceğim. Lokasyona yakın bir yerdeyiz. Böyle sessiz, sakin bir yerde, kuş seslerinin, cıvıltılarının olduğu bir yerde bu açılışı yapmak istedim. Bugün izin günüm. Hem biraz rahatlamak istiyorum hem de size Amerika'da benim gittiğim restoranları, beğendiğim restoranları göstermek istiyorum. Bu bir yemek yeme kanalı değil. Böyle yirmi beş tane lokasyonumuz olmayacak. Bir tane mekana gideceğiz. Güzel bir şekilde kahvaltımızı edeceğiz. Size menüyü tanıtacağım. Bu mekanı neden sevdiğimden bahsedeceğim. Ve ondan sonra da çıkıp gideceğim mekandan. Bu kadar. İlerleyen bölümlerde çok çılgın fikirlerim var. Çok farklı yerlere gideceğiz. Hepsi yavaş yavaş üzerinde çalışıyorum. Bana like atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Böyle bölümlerin gelmesini izliyorsanız bir desteğinizi alırım. Instagram zaten aldı başını gidiyor ama bu YouTube'da da değişik şeyler çekmek istiyorum. Hadi o zaman hep beraber kahvaltı edelim. Biraz acele etmezsem dükkan kapanacak. Dükkan kapanırsa da kahvaltı edemeyiz. Kahvaltı edemezsek de çok çılgın bir bölüm olur. Bizim YouTube'da böyle şeyler oluyor. Size biraz etrafı göstereyim. O zaman gidelim ve kahvaltımızı yapalım. İnsanlar da elinde kamerayla kim lan bu manyak diye büyük ihtimalle düşünüyorlar. Ama bizim umurumuzda değil. İyi content ne gerektiriyorsa hepsini yapacağız. E gidelim o zaman. Şöyle yapayım mı? Yapsam ne olacak ki? Bugün Butter Biscuit'i ziyaret ediyoruz. Bu kahvaltı mekanı bizim bu Arkansas'ın yerel lezzetlerinden bir tanesi ve bir franchise değil. Benim Little Rock'taki en favori mekanlarımdan bir tanesi. E o zaman içeride görüşürüz. Şöyle gideyim de yalandan. Hı. Evet gençler, şu anda Butter Biscuit'teyim. Buranın en meşhur lezzetlerinden bir tanesi. Filmlerde görmüş olduğunuz bu tereyağlı bisküvitler var ya, içerisine tavuk koyuyorlar. İşte bu mekan onlarla ünlü. Hemen menüsüne bakacağız hızlı bir şekilde. Geldiğim gibi direkt oturduğum gibi ne içersin diye sordular. Kendime güzel bir kahve ve kokteyl söyledim. Şimdi biraz menüye hızlı bir şekilde bakacağım. Zaten her geldiğimde aynı şeyi yiyorum zaten. Bir tane güzel bisküvit söyleriz. Ondan sonra da bir tane pankek söyleyeceğim. Onların tadına baktıktan sonra çıkar gideriz, bitiririz bölümünü. Çok da uzatmaya gerek yok. Menü şöyle bir şey. Yazmış adam buraya Butter Biscuit diye.
Bu tarz kahvaltı mekanlarında iki tane şeyi güzel yapıyorlar. Bir, kahve iyi olacak. Burada lokal bir kahveyle çalışıyorlar. Bakayım. Onyx ile çalışıyorlar. Onyx kahve Fayetteville'deki lokal bir kahve istasyonu ve geçen sene en iyi kahve firmalarından ilk üç numara, iki numarada sanırım iki numaraya girdi. O yüzden Arkansas'ta gerçekten iyi kahveler var. Ben bugün ne deniyorum? Aslında Instagram'da bir Reels çekmiştim. Lavantalı ve ballı bir cold brew. Aslında onu buradan esinlenmiştim. Bugün onun gerçek kahvesini deneyimleyeceğiz. İçeceğiz. Deneyimleme ne oldu? Ondan sonra bu tarz mekanlarda yapılan bir tane daha iyi şey var. Genelde restoran ve kahvaltı işi yapıyorsanız genelde yemeklerden para kazanamıyorsunuz. Çok iyi kokteyl listeleri oluyor. Ben bugün bir klasik olan Bloody Mary söyledim. Maalesef ki Türkiye'de bu tarz iyi Bloody Mary'ler yapılmıyor. Ben de size bugün onu göstermek istedim. İlk defa deneyeceğim Bloody Mary'sini buranın. Daha önce hiç denemedim. Bizim Türkiye'de bunu domates çorbası gibi yapıyorlar. En sevmediğim. Surf and turf diyor. Ne demekmiş surf and turf? Diyor ki karides var diyor Bloody Mary'nin üstünde. Seberik. Böyle bir şey gelecek bak, ben sana söyleyeyim.
Harmony latte and then our Bloody Mary.
Okay.
You know what you like?
Yeah, I order the same thing every time. I'm gonna order traditional Benny and after that I'll order some pancakes as well. Mm-hmm.
Okay, sounds good. Anything else for you?
That's it, ma'am. Thank you.
Right, I got that sent in for you. I'll grab this menu out of your way.
Thank you. Hemen kahvemizin bir tadına bakalım. Şu güzelliğe bak. Ne kadar linçleyecekseniz linçleyin ama ben kahvede lavanta, tarçın, biliyorsunuz zaten ben tarçın adamım. Bal, böyle şeyleri çok seviyorum. Bence çok yakışıyor. Hani abilerimiz, ablalarımız abartıyorlar ya kahvenin içinde. İşte şeftali notaları alıyorum. Boş ver şeftali notasını. Sen bir bal koy. Bak nasıl işin şekli değişiyor. Kahveyi şuraya koyayım. Kadrajdan çıkacak. Şuna bak. Baba, Bloody Mary dediğin böyle bir şey olması lazım. Bak ne bu? Kereviz sapı. Bir atlar bir de insanlar yiyor bunu zaten. Hemen bir tadına bakıyorum. En sevdiğim Bloody Mary'lerden bir tanesi. Ne var bu Bloody Mary'nin içerisinde? Vodka var, domates suyu var. Herkes kendi restoran, herkes kendi restorantına göre yapıyor bu tarifi. Benim de özel bir tarifim var. Veremiyorum çünkü malzemelerin birçoğu Türkiye'de yok. İyi bir Bloody Mary'yi Bloody Mary yapan şeylerden bir tanesi. Tabii ki bu benim görüşüm. Horseradish, yaban turbu ya da turp, neyse artık. Wasabi, bunu alıyorlar içine yeşil şey karıştırıp wasabi de çakıyorlar ya Türkiye'de. Ha, o işte. Kereviz tohumu ve kereviz tuzu çok önemli bunun içerisinde. Ve Worcester sos. İsminin nasıl söylendiğini de bilmiyorum da Worcestershire, Worcestershire sos ve acı sos en sevdiğim kombinasyonlardan bir tanesi. Kereviz sapına bakayım.
Koltuk altı gibi kokuyor. En sevdiğim. Hemen size bir mekanı göstereyim hızlıca. Bu arada genel anlamda Amerika'da servis çok başarılı. Herkes çok güler yüzlü. Merhaba, hoş geldin, ne yapıyorsun? Bu arada ben buraya gelmeden önce buranın sahibinden izin aldım. Çünkü şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Hemen onu da hızlıca size açıklayayım. Mesela influencerlar geliyorlar ya da YouTuber'lar geliyorlar, işte Miami'ye gidiyorlar, Los Angeles'a, New York'a gidiyorlar. Hayatlarında bir daha hiçbir zaman görmeyecekleri insanların mekanlarda, mekanlarında çekim yapıyorlar. Ama ben burada yaşıyorum ve bu mekana her zaman geliyorum. Hani gelip burada şak diye kamerayı açıp blops diye bir şeyler çekmek bizim adabımıza, terbiyemize uymaz. Hemen bir e-mail attım. Gabi sağ olsun buranın sahibi bana izin verdi. Garson bana dedi ki izin almana da gerek yok. İstediğin gibi çekebilirsin zaten. Genelde kendimi çekiyorum. Diğer insanları çekmeyeceğim için çok da bir problem olmaz. İyi Bloody Mary beklemez. Ah, ne söyledim onu söyleyecektim size. Her geldiğimde aynı şeyi söylüyorum zaten. İki tane bisküvit böyle güzel tereyağlı pofidik pofidik. Onu böyle kesiyorlar. İçine béarnaise koyuyorlar. Ondan sonra üzerine de New Orleans işi karides. Tam şov bir tabak. Umarım sesle alakalı bir problem yaşamayız. Çünkü müzik çalıyor bir yandan. Bağırarak konuşamıyorum terbiyesizlik olmasın diye. İlk çekimim dışarıda zaten. Biraz da heyecanlıyım. Affınıza sığınıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Aşağı yorum olarak yazın. Lütfen yerden yere vurmayın. En azından bu bölümde.
Traditional Benny for you.
Thank you ma'am.
Anything else I can get for you?
That's it for right now. Thank you. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben yanlış şeyi sipariş etmişim. Ben karidesli olanı söyleyecektim. Traditional Benny söylemişim. Çok ters ama çok böyle garson hiç beklemediğim anda geldiği için yanlış bir şey söylemişim. Ama yapacak bir şey yok. Geleneksel bir Benny deneyeceğiz. Nedir bu Benny? Bak şöyle göstereyim hemen. Bunun altında bu mekanın ünlü olduğu bisküvilerden bir tanesi. Yani bisküvi derken bisküvi değil, böyle hani arasına kızarmış tavuk koyuyorlar ya. Ondan var. Onu böyle arasına kesiyorlar. Altında dana bacon var. Üzerine poşe yumurta. En üzerine de béarnaise sos koyuyorlar. Böyle bir yalandan yeşillik de koymuşlar. Şurada da bak. Şu patates var ya burada. Hani bazen çok böyle underrated şeyler vardır. Mesela böyle çok underrated şeyler vardır. Bakarsın tabağa bir patates. Ne kadar güzel olabilir. Buna bakıyorsun patates. Ben iyiyim diye bağırıyor. Bu, bunu böyle o ocağa koyuyorlar. Ne pişiyorsa artık karides, et, köfte ne pişiyorsa bir çakıyorlar oraya patatesi. Yağ, tuz, karabiber ne varsa her şey geçiyor patatese. Bu patatesin çok lezzetli olduğunu söylerim ama kanıtlayamam. Birazdan tadacağım. Kahve bu arada yıkılıyor gençler.
Üf. Baba ateş, ateş. O zaman afiyet olsun gençler. Müsaadenizle. Biraz bundan alayım. Ne yapın, ne edin? Türkiye'de içinizden birileri bu bisküvit olayını öğrensin ve Türkiye'ye Türkiye'ye hızlı bir şekilde getirmemiz lazım. Muhteşem bir şey ya. Bak böyle koyuyorsun. Hamur yapıyorsun, tereyağını basıyorsun, katlıyorsun, tereyağını koyuyorsun, bir daha katlıyorsun, koyuyorsun, bir daha katlıyorsun. Böyle pofidik bir şey oluyor. Bunun içerisine Amerikalılar her şeyi koyuyorlar. Bence çok da yakışıyor. Bernays sos ateş ediyor, ateş. Bunu genelde beceremiyorlar. Çünkü Bernays sos hızlı yapılması gereken, hızlı tüketilmesi gereken bir şey. Ama buradaki her şeyin içerisinde olduğu için çok bir problem olmuyor. Kahve biraz daha büyük olsaymış büyük ihtimalle içine ben de sığarmışım. Bak hemen şöyle göstereyim sana. Bak. Bak altında bisküvit var. Dana bacon var. Onun üstünde poşe yumurta, en üstüne de Bernays. Tam bir şov tabak. Türkiye'den misafirlerim geldiği zaman buraya getiriyorum. Aklı çıkıyor milletin. Caner'i buraya getirdim. En çok sevdiğim mekanlardan biri. En çok sevdiğim mekanlardan birisi burası oldu. Ben öyle kendi gitmediğim, yedi sekiz kere test etmediğim mekana eşi dostu götürmem. Rezil olamam bunu. Lezzetinden emin olduğumuz konuşan patatesimi deniyorum. Tam da tahmin ettiğim gibi. Karabiber. Tuz oranı çok iyi. Biraz böyle karidesten böyle bir deniz mahsulleri geçmiş. Sarımsak var. Yani tam beklediğim patates, anladın mı? Ev patatesi. Ama dersen ki ben bir şeye alerjim var. Bu patates seni öldürür işte. Ona dikkat etmek lazım. Gerçi bu tarz yerlerde ona çok dikkat ediyor. Hani böyle karidesi falan alerjiniz varsa başka bir tavada yapılıyor zaten. O zaman ben şunu hızlıdan bir gömeyim. Ondan sonra bir pankek söyleyeceğim ortaya. Keseceğim. Laps diye bir pankek. Yemeyelim. E biz de hak ediyoruz kanka. Üstüme yumurta döktüm oğlum ya. Dakika bir gol bir. Ya bizim bizim hiçbir YouTube bölümü işler yolunda gitmez mi? Gitmez. Ben işte onu seviyorum kanka. Hep bir kaos. Hep bir drama var. Yoksa öteki türlü elli tane mekan gezeceksin, hiçbir şey olmayacak. Öyle olmaz. Türk dizileri gibi olması lazım. Her şey var bu kanalda. Şöyle bir de Bloody Mary'den de yapıştırayım aynı zamanda. Bu arada Bloody Mary harbiden yıkılıyor. Buraya bacon da koymuşlar ama ona, ona dokunmuyorum. Hmm. Zeytin çok güzel. Ama şimdi bu hafta içerisinde siz demiş olursunuz zaten. Güzel bir zeytin marinasyon tarifi verdim. Şunu bir çekeyim de elim yüzüm gözüksün. Bir zeytin marinasyon tarifi verdim. Instagram'da böyle kokteylleriniz yanına, martinleriniz yanına, martinlerin yanına yapabileceğiniz çok iyi bir zeytin marinasyonu. Tabii bana göre. Yani benim favori kombinasyonumu yaptım. Bu ne?
Kabak mı lan bu? Duruşuymuş ama kabak gibi duruyor. Güzel. Başarılı. Tek sorun şu anda kameranın açısını nasıl ayarlayacağımı bilmediğim için böyle eğiliyorum biraz. İdare et. Onu da öğreniriz ilerleyen zamanlarda. Bu arada mekana çok iyi bir zamanda geldim. Tam böyle kapatmaya yakın bir saat önce bomboş. Bir kaos yok. Bir çılgınlık yok. Hem rahat rahat konuşabiliyoruz. Hem de iyi bir servis alıyoruz. Ama mekan kapanmasına on beş dakika gelen o misafir tipi olmayın. Arkanızdan küfür ettiğimizi bilmenizi isterim. Bir tane daha zeytin atam da ne olur ne olmasa. Buradan çıktıktan sonra şöyle bir ufaktan sağa solu gösteririm. Gider geliriz ama üstümde de. Üstüme yumurta döktüm oğlum ya. otuz beş yaşında adamsın. Daha nasıl yemek yeneceğini bilmiyorsun. Ben. Düşünsene kanka, çekmişiz bölümü, ses yok. Tam Okan Instagram. Dublaj yaparım, yine yayınlarım o bölümü. Bu bir karides. Artık değil, gitti. Dandix bir karides. Sadece tek problem burada peçete vermiyorlar oğlum. Bir tane peçete zaten o yüzden baktım. O peçete düştü yumurta üstüne, ondan üstüm başım yumurta oldu zaten. Sen niye beyaz giyiyorsun ki geri zekalı? Pankek için çok heyecanlıyım. Geçen geldiğimizde Caner'lerle denemiştik. Muhteşem bir şeydi. Bu arada arkadaşlar geldiğim mekanların hiçbirinde ortaklık yok. Zaten Little Rock'ta öyle bir market yok. Gelirim, geliyorum, paramı ödüyorum, başlığımı bırakıyorum, çıkıyorum, gidiyorum. Ondan sonra da gerçek samimi yorumumu yapıyorum mekan dışarısında. Bu tabii ilk mekan olduğu için siz de ilk defa göreceksiniz bu yorumu. Şu anda kafamda beliren bir numara var. Acaba pankekte patlayacaklar mı bakalım? Patlamazlar lan, eşek değillerdir herhalde. Burası benim eski mahallem bu arada arkadaşlar. Ben yaklaşık bir beş altı sene falan buralarda yaşadım. Amerika'nın en nezih mahallelerinden bir tanesi. Dediğim gibi yine buradan çıktıktan sonra ufak bir tur yaparız. Tam ortasında burada sevdiğim yerler var. İlerleyen zamanlarda burada bölümler gelmeye devam edecek. İyi bir salatacım var. İyi bir pizzacım var burada. Onları gezeceğiz. Size o konseptleri göstermek istiyorum. Ee, yine sürpriz olsun. Ee, üzerinde çalıştığım bölümler var. Henüz onlardan bahsetmiyorum çünkü kesinleşmeden. Hani deriz şuraya gideceğiz, gidemeyiz. Ondan sonra ayıp olur herkese. Şimdi benim seyahatlerim başlıyor. Amerika'nın ve dünyanın farklı yerlerine çıkacağım. Hem tatil hem gezmek. Her gittiğim yerde bu vakitten sonra vlog gelecek. Yemek videoları gelecek. Kokteyl videoları gelecek. Şimdi yeni kamera aldım. Bundan çekiyorum her şeyi. Ufak böyle bir el kamerası, vlog kamerası. Gittiğim her yeri bundan sonra size göstereceğim. Amerika'da servis böyle arkadaşlar. iki dakikada bir, üç dakikada bir mutlaka geliyorlar. Su, su ister misin? Yeni bir kahve vereyim mi? Bir tane daha Bloody Mary içer misin? Dedim abla bugün çok işimiz var. En sevdiğim şeylerden bir tanesi böyle yerlere gelip servisi izlemek. Çok seviyorum abi. Operasyon izleyeyim. Hani bizim Türkiye'de var ya kepçe izlemek, işte inşaat izlemek. Benim de en sevdiğim hobilerimden bir tanesi böyle bir restoranta geleyim. Garsonlar kendi aralarında ne konuşuyorlar.
İşte line'de ne var, ne çıktı, ya o sipariş ne kadar orada bekledi, acaba yanlış sipariş mi gitti? Çok seviyorum ya. Bizim Türk dizilerinden daha heyecanlı. Bence siz de izlemeye başlayın. Gerçekten çok keyifli. Hele ki iyi bir restoran varsa, iyi bir operasyon varsa bırakın telefonunuzda Instagram'da Reels Meels izlemeyi, operasyon izleyin. Çok keyifli. Bakarsın bunun dizisini de yazarız ha. Çok güzel olur. Pankek biraz uzun sürdü gelmesi. Büyük ihtimalle operasyonu büyük yerlerde bazen yanabiliyor ya da kabarmıyor. Bir daha atıyorlar. O yüzden böyle şeyler normal. Zaten yemeğimizi yedik, kokteylimizi içtik, kahvemizi içtik. Daha ne şov yani, anladın mı? Pankek şu anda geliyor. Alright.
Those a lot of lemon cakes.
Thank you. I might need a fork please.
Yes.
Mm-hmm, thank you. Türkiye'de yediğiniz bütün pankekleri unutun gençler. Onlar bazlama, pankek falan değil. Şuna bir baksana abi ya. That's it ma'am. Thank you so much.
Enjoy.
Thank you. Koku muhteşem. Öyle bir limon kokuyor ki şu anda Edirne'nin limon bahçelerinde takla atıyorum ya. Öyle bir limon. Bu sentetik limondan bahsetmiyorum. Alırsın böyle limonu, rendelersin ya. Limon o limon. Üzerinde de yaban mersini. Namı değer blueberry var. Üstüne de krem koymuşlar. Şöyle bak şimdi bak giriyorum buna direkt böyle. Pankek nasıl yenir? İzleyin ve öğrenin. Böyle tek tek yenmez. Böyle pasta gibi direkt üstten gir abi. Bak. İçinden sürpriz çilek de çıktı. Ben bunu tekte atarım. Atamam lan, çok büyük. Yanıyorum, çok sıcak. on üzerinden on beş. Bu pankeki buttermilk'ten yapıyorlar. Yani kestirilmiş süt. Türkiye'de sanırım yok. O yüzden de bizim Türkiye'de yaptığımız ranchlerin hiçbir tanesi Amerika'da yapılmış ranchlere benzemiyor. Baba bu çok özel bir şeymiş ya. Sanki geçen yediğimizden daha iyi gibi geldi bana. Biraz sosuna banayım. Amerika'da bu pankek işini yapıyorlar. Ben size söyleyeyim. Geliyorsanız Amerika'ya bir gün gelme fırsatınız olursa mutlaka ve mutlaka böyle entel dantel yerlerde böyle meyveli pankekleri deneyin. Elimden geldiğince zincir restoranlara gitmemeye çalışıyorum. Yerel yerlere gideceğim. Farklı şeyler göstermeye çalışacağım. Umarım ilerleyen bölümlerde güzel şeyler olur. Olmasa da ben yiyeceğim ki zaten. Baba bu nasıl bir porsiyon ya? Bunu var ya beş kişi falan yersin. Patlayacağım. Bu kadar yeter. Ufak bir ara vereyim. Bunu patlatayım. Hesabımızı isteyelim. Çıkalım gidelim artık ya. Böyle kapalı yerlerde daraltı geliyor bana. Böyle bir sokağa atmam lazım kendime. Hesap istedim arkadaşlar. Birazdan hesap geliyor. Hesaba bakacağız. Başımıza bırakacağız. Hava da muhteşem zaten. Şimdi yemeklerimin hepsini bitirmediğim için gelip devamlı soruyorlar. Her şey yolunda mı? İşte niye bitirmediniz? Herhangi bir problem var mı falan diye. Ben dedim ki ya buradan çıkıp başka yerlere de gideceğim. O yüzden herhangi bir problem yok yemekle alakalı. One cocktail, uh, I have a one coffee that the honey lavender one, one Bloody Mary, and pancake and the traditional Benny. Wanna make sure we don't miss anything.
Fiyatlara bakamadım çünkü elinde makineyle geldi, göremedim. Normalde böyle yazılmış bir şey gelmediği için göremedim ama nasıl yaparız? Altta yazarız herhalde. Ha, bir tane menü isteyeyim de oranın fiyatları söyleyeyim. No, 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 no. I'm, I'm gonna eat too much. She already cashed me out.
Okay, she did?
Mm-hmm.
All right.
And one thing, may I have the menu back? I gotta tell the prices.
Yeah.
Mm-hmm, thank you. Bir menü istedim, hemen fiyatları söyleyeyim size hızlıca. elli dolar falan tuttu büyük ihtimalle. Ama hayvan gibi yedik. Bu yemeği nereden baksan dört kişi falan yersin. Thank you. Evet. İçtiğimiz kahve Sweet Harmony Latte beş doksan dokuz dolar. Onun dışında bir tane Surf and Turf Bloody Mary söyledim. O da dokuz buçuk dolar. Traditional Benny, yediğimiz Traditional Benny de on iki nokta doksan dokuz dolar. Bu yediğimiz pancake ise limonlu pancake on iki doksan dokuz. Totalde elli elli iki dolar bandında bir şey ödedik. Bence yediğimiz fiyat performans üzerinde kesinlikle sonuna kadar hak ediyor. Güzel bir tip de bıraktık. E artık toparlanalım, çıkalım gidelim buradan. Evet gençler, Butter Biscuit'teki kahvaltımızı bitirdik. Hemen mekan içerisinde oylamak istemedim. Hemen mekan dışarısında ufak bir oylama yapmak istiyorum. Servis kesinlikle beş üzerinden beş. Muhteşem bir servis. Ambiyansa baktığımızda da tamamen bir kahvaltı mekanınızdan beklemeniz gereken her şey var. Bir yağ kokusu yok. Böyle çok fazla bir kalabalık, çok fazla bir, çok fazla bir koşturmaca da yoktu. O yüzden de ambiyansa da beş veriyorum. Ama gelelim şu yemek meselesine. Yemekler kesinlikle ve kesinlikle Little Rock'tan bahsediyorum. Yiyebileceğiniz en iyi Benedict'lerden bir tanesi. Ve biskit gerçekten marka isimlerine koydukları ve gururlandıkları kadar mükemmel bir biskit yapıyorlar. Onun içine ne koyarsanız muhteşem bir ürün olarak alırsınız zaten. Onun dışında bence pankek o biskiti tokat manyağı yapar. Muhteşem bir pankek yapmışlar. Bak o limon hala buramda, gitmedi. Gitmesini istemediğim için de su bile içmeyeceğim yarım saat. Öyle yani. Onun dışında kahve zaten Amerika'nın ve dünyanın en iyi kahvelerinden bir tanesini kullanıyorlar. Çok başarılı. Bloody Mary de işte ortalamanın biraz üstünde. beş üzerinden bir puan verirsem dört buçuk veririm. O zaman burayı da puanladığımıza göre şöyle şehrin içine bir girelim. Şehrin içine dediğim de buradan mahalle var burada, benim mahalle. Mahalleye gidelim. Şöyle bir iki yalandan gezeyim elimde kamerayla. Ondan sonra bitiririz zaten. Kendimle gurur duyduğum anlardan bir tanesi şu park yerine bak. Kesinlikle tam prenseslere layık bir park yeri buldum. Bu arada arkadaşlar Arkansas'ın genelinde downtown'da değilseniz iki saat boyunca bedava park edebiliyorsunuz. Şimdi diyorsun ya mesela abi iki saat park ettiğimizi nereden anlayacaklar? Hemen onu da göstereyim size. Bu mahallede devamlı gezen bir ekip var. Şu te- tekerleği görüyorsun. Tekerleğin tam üst kısmına tebeşirle bir şöyle bir işaret çiziyor. iki saat sonra geliyor bakıyor. O işaret hala aynı yerindeyse sana ceza yazıyor. Bu da bilgidir nihayetinde, öğrenmiş olduk. Şu anda hemen size göstereyim neredeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz tabela var ya. Yok yok, o şakayı yapmayacağım.
Şu anda bulunduğumuz konumun ismi Heights. Buranın en nezih mahallelerinden bir tanesi. Hazır güzel bir park yeri bulmuşken hemen şurada ufak bir tur atalım hep beraber. Şimdilik kendimi çekiyorum. İnsanlar büyük ihtimalle kim bu gerizekalı diyorlar ama umurumuzda mı? Tabii ki de değil. Eğer sosyal medya ve YouTube işlerine girecekseniz bu tarz utanma, sıkılma, çekinme konularından hemen uzaklaşmanız lazım. Çünkü başka türlü başarılı olmanız imkansız. Size şimdi hemen mahalleyi gösteriyorum. Genelde evlerin tasarımları böyle. Benim çok sevdiğim mahallelerden bir tanesi. Buraya da çok yeni bir İngiliz barı açılıyor. Benim eskiden çalıştığım Capital Hotel'in sahiplerinden, sahipleri olan aile açıyor. Burada da çok özel bir İngiliz barı olacak. Eğer izin alabilirsek burayı da size göstermek istiyorum ilerleyen zamanlarda. Onun dışında da şöyle dükkanlar var genel anlamda. Ve şöyle çamlık, gölgelik bir yer. Hemen yürümeye devam ediyoruz. Kayıttan çıkmıyorum. Neden çıkayım ki? Çok güzel, sakin bir mahalle. Bazen böyle kafam bozuk olduğunda buraya gelip yürüdüğümü çok hatırlarım yani. Oraya yeni mekan açmışlar kanka bizim bilgimiz dışında. Olmaz o şekilde. Tam şurada karşıda benim sevdiğim güzel bir wine barı var. Listesinde olan bütün şarapları kadeh olarak içebiliyorsunuz. O Hollywood filmlerinde gördüğünüz postacı arabası da geçti. Onlar filmlerde gördüğünüzün aynısı. Genelde aynı arabaları kullanıyorlar. Bur- dediğim gibi burası sakin, güzel bir mahalle, keyifli. Kimse kimseye karışmaz. Bizim Türkiye'de kıyaslamamız gerekirse büyük ihtimalle Türkiye'nin Nişantaşı gibi lokasyonlarından bir tanesidir büyük ihtimalle. Elimden geldiğince titretmemeye çalışıyorum gençler ama burası da bizim eskiden Emily ile beraber en çok geldiğimiz restoranlardan bir tanesi Heights Taco Tamale. Tam bir Amerikan işi, taco ve fajitalar yapıyorlar. Kokteyl menüsü de idare eder. Amacımız bir motivasyon konuşması olarak bitirmek değildi ama size yeniden hatırlatmak istiyorum. Depresyonda olanlar, morali bozuk olanlar. Tam kapatmak üzereydim ki mahallenin şerifi burada. Dayı, sen neyin peşindesin be? Ne kadar moraliniz bozuk olursa olsun, kız arkadaşınızdan ayrılmış olabilirsiniz. Ailenizde problemleriniz olabilir, canınız sıkkın olabilir. Size bir abiniz, kardeşiniz olarak ya da çok gereksiz biri olarak söylüyorum ki dünyada çözülmeyecek hiçbir problem yok. Kendinizi sıkmayın, canınızı da sıkmayın. Her şeyin bir çözümü var dünyada. İşler ne kadar boktan giderse gitsin her zaman yeni bir gün var ve olacak. Sadece bazı günler gerçekten kötü olabiliyor ama umudunuzu kaybetmeyin ve hayallerinizin peşinden koşun. Ulaşın ya da ulaşamayın ama hep bir hayaliniz olsun. Hayallerinizin peşinden koşun gençler. Eğer bir hayaliniz yoksa, bir yaşama amacınız yoksa savrulup gidersiniz. Sadece size şunu söylemek istiyorum. Milyonlarca insan bu dünyaya gelip İstedikleri, sevdikleri işi yapamadan, kendilerini düşünmeden, sadece birilerine biri olabilmek için yaşayıp ölüp gidiyorlar. İşte o yüzden zamanın kıymetini bilin gençler. Sağlık parayla alamayacağınız şeylerden bir tanesi. Eğer sağlığınız iyiyse sonuna kadar koşturmaya devam edin. Ne istiyorsanız, hayatta sizi ne mutlu ediyorsa onun peşinde koşmaya devam edin. Bu haftalık bölümümü burada sonlandırıyorum. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir bölümde haftaya görüşmek üzere. Belli olmaz. Gelebilirim de gelmeyebilirim de.